Arkadaşlar selam. Bugün konumuz problemler. Öğrencimle sıfır netten başlayıp 15 gün gibi kısa bir sürede her denemede problemleri nasıl fuller hale geldik bundan bahsedeceğim. Ve bunu daha iyi algılayabilmeniz için 3 madde haline getirdim. Lütfen maddeleri tek tek dinleyin ve bir an önce uygulamaya koyun. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bireysel koçluk hakkında bilgi almak için WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Başlarken ödeme almıyoruz. Ödeme tarihini siz belirliyorsunuz. Arkadaşlar madde 1 ile vaktinizi daha fazla almadan başlamak istiyorum. Problemleri iyi yapabiliyor olman için senin kesinlikle temel 12 konuyu çok iyi biliyor olman lazım. Bak, temel 12 konuyu bilmiyorsan, denklem çözmeyi, denklem kurma mantığını bilmiyorsan problemlerde maalesef ki başarılı olamazsın. O yüzden senin 12 konuyu çok sağlam bir şekilde cebine koyman lazım. Belki standart kamptan halledersin. Belki temel atma kamplarından halledebilirsin. Bilmiyorum. Çok çok sıfırsan, işlemde bile sıkıntı yaşıyorsan temel atma kamplarına bak. Ama onlarda sıkıntım yok diyorsan temel bir, yani standart bir kamptan da temel 12 konuyu bitirip ondan sonra problemlere başlayabilirsin. Bu bir cepte. Arkadaşlar ikinci madde. Bakın, problemler adı üstünde problem çözmek. Senin problem çözme yeteneğin olması lazım. Yani her soruyu gördüğünde gidip yapamadım ya ben bu sorunun soru çözümünü dinleyeyim kafasına giriyorsan sen problemi sen çözmüş olmuyorsun. Ya bunu normal hayatında kıyasla, hayatında bir problem çıktı. Ne olabilir? İşte atıyorum arabanın tekeri patladı. Sen babanı arayıp baba arabanın tekeri patladı hallet dersen ve gidip o sorunu baban hallederse ne olur? Problemi baban çözmüş olur ve bundan sonra bir daha tekerin patlarsa sen yine babanı aramak zorunda kalırsın. Anladın mı? Problemlerimizi kendimiz çözeceğiz. Aynı şekilde problem soruları için de geçerli bu. Uğraşman lazım. Yeri gelecek 2-3 gün bir soruyla uğraştığın günler gelecek. Artık iyice çıkmaza girdiğinde hocanın soru çözümünü dinliyorsun. Bu net bir şekilde aklında bulunsun. Ve son madde arkadaşlar, dediğim gibi problemler süreklilik ister. Bak, süreklilik ister. Kesinlikle ve kesinlikle ne yapıyorsun? Sürekli problem rutini yapmaya başlıyorsun. Bu da önemli noktalardan biri. Bence en can alıcı nokta ikinci madde. Bol bol pratik yaparken yapamadığın soruları öyle hemen gidip hocadan dinlemiyorsun. Gerekirse günlerce uğraşıyorsun. İyice çıkmaza girersen gidip hocadan dinliyorsun. Bunu yaparsan zaten problemlerin her türlü gelişecek. Diğer iki maddeyi boş verdim. Sadece bu maddeyi uygulasam bile çok iyi ilerleme kat edersin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutma. Koçluk için bilgi almak istersen WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsin. İyi çalışmalar dilerim.